Selamun aleyküm değerli takipçilerimiz. Hepsi kanalımıza hoş geldiniz, sefa geldiniz canlar. Nasılsınız, iyi misiniz?
Herkese selam olsun buradan.
Araba geldi.
Bugün mahallemizin girişi bayağı kalabalık.
Bugün tatil çünkü. İşe giden yok. Bahçesi olan bahçeye gitti. Oh.
Bahçesi olmayan akrabasına ziyarete gitti.
Bahçesi olana gitti. Evi olmayan dairelerde duran benim gibi samimi arkadaşlarına gitti. Bahçelerini. Biz de Erdoğan'dan pakla dikmeye gidiyoruz.
Evet.
Dün şenluğa gittik biliyorsunuz. Size dağıttım, izlediniz mi yayla şenluğunu? Saat on ikiye kadar zaten biz geç gittik. Oraya gidip oturana kadar, yolumuzu bulana kadar neredeyse akşam beş olduydu. Hayılborun'a gittiydik. Bu videomu da izlemeyenler varsa izleyebilirler bir önceki video. Saat on iki oldu. Ha, sanatçının adı neydi? Ekin Uzunlar geldi oraya. Biz bilmeden gittik. Ben öyle sanatçı var diye gitmedim. Çocuklara bir gezme olsun dedik.
Arkadaş davet etti. Ben de dedim gidelim.
Evet.
Bahçeye gitmeye değmez bu sıcakta. Çok boğunuk bir hava.
Yengem bize, Fatma yengem fidan verdiydi. Dün fidanlarımızı aldık, tohumlarımızı ayarladık. Tam gidiyorken planları değiştirdik.
Gide, gidelim gene de dedi. Ben de dedim hayır dedim. Ee, çok boğunuk dedim. Gideceksek geldiğimizde gideriz dedim.
Gururlu.
Ha şimdi bu sıcakta bırak biz boğuluruz orada, fidanları bırak. Yani e, onlar yanar gider dedim. Ha bugün de fazla farkı yok ama bugün hafiften daha serin yani.
Evet. Bir tık daha, bir de akşam şimdi ama akşam oldu zaten. Dün ama ben üç, üç buçukta yengeç çıkacaktım. Ar
Zaten yarın sabah da bahçeye gitmeliyim gene.
e, mecbur ıslatacak bunları.
Evet.
Ha şimdi canlar çıktık sizden bile. Bunu böyle çekeceğim, atacağım size az da olsa. Bir sonraki videomuzda da fasulye dikeceğiz inşallah. Yengemin verdiği lahana fidanlarını dikeceğiz. Sabahtan da onları ıslatacağız. Bugün zaten motoru dün bugün çalıştıramazdık. Burada tatil olduğu için motor çalıştırıp ses yapmak yasak. Burada olanlar bilirler canlar yurt dışında. Ama kovalarımızda en son doldurduyduk hepsini. Varsa onları da su ıslatacağız.
Kardeşler de gitmediyse kardeşler de gidecekti.
He, yoksa da bilmiyorum ne yapacak diye.
Can sağlığı.
Ha, o zaman bu fidanların demek ki <laughs> şansı yok. <laughs> Kalırlar yarına gene. Yarına da bilmem kalırlar mı bilmiyorum.
Kalırlar ya.
Bence vardır ama kutularda gene su. Bana çok lazım değil.
Vardır vardır.
Ben gerçi fasulyemi Allah nasip ederse gidersem ocaklarını da biraz lemletip dikeceğim bunları. Kuru kuruya dikmeyeceğim. Her sene öyle yaparım.
Niye?
Kupkuru duruyor içinde. Aynı diktiğim gibi duruyor. Bu sene bile bir lem vereceğim bunlara. Bir lem. Nemlensin toprak yeter. Öyle çok da ıslak oldu mu çürüyorlar. Bugün kalktık, geç kalktık zaten. Dün bayağı bir buçuk saatti biz orası şey.
Gidiş gelişi üç, üç, üç buçuk saatimizi aldı.
Üç saat. Ama çok güzeldi de.
Yani iyi ki de gitmişik. Değişiklik oluyor hem. Ben severim zaten, şimdi haftaya değil, ondan sonraki haftaya da Frankfurt'ta şenlik olacak. Bize yarım saatte değil galiba uzak. Allah nasip ederse. Oraya da davetliyiz. Biliyorsunuz buraları hep Metin Çelik organize etti. Ne yapıyoruz burada canlar? Sorduğunuz yorumlarda gidiyoruz. Horon etiler. Yemeğimizi biz yiyoruz. Orada yiyecek içecek sınırsız var. Tabii kendi ücretinizden alıyorsunuz. Giriş parası ödüyorsun bir kere dört gün. yedi, sekiz, dokuz, on. altıncı ayın yedi, sekiz, dokuz, onu. Bütün herkes gelebilir. Çadırınız varsa orada kurabilirsiniz, kalabilirsiniz. Bu bir reklam değildir tabii ki de. Metin abi söyle dedi, ben de söylüyorum. Onun reklamını yaparım ama asla ücretli bir şey yok. Gelin eğlenin, eğlen, eğlenebilmek isterseniz, işiniz gücünüz yoksa. Zaten gece mesela sabahçı, Erdoğan da sabahçı. Ama geldikten sonra eğer müsait olursa mesela iki üçten sonra dörtten sonra gitseniz daha zaten güzel oralar. Gece on ikiye kadar devam ediyor. Dondurmanızı yiyin, misirinizi yiyin, oturun, çadırda kalın, eve gelmeyin. Çok güzel ortamı var. Yağmur yağmadığı sürece çocukların oyun yerleri var. Hoplama, zıplama. Mesela on on sekiz yaş grubu futbol sahası var, maç oynayırlar. Tek bir kere giriş ücreti ilk gün verip o biletle dört gün, beş gün, kaç günüsü uşanlık. Aynı biletle hani otel veriyor ya gollara böyle. Biz otele gitmedik ama biliyoruz, görüyoruz. Ha böyle şey. Kolluk veriyor da bileklik. Yani bu otel, mesela otelde kaldığına dair. Ondan bile o kolluğu kolluğun takaylar. Girişte biletini alıyorsun. Giriyorsun üç dört gün aynı biletle.
O kolluk işte biletin senin. O kolluğu kolunda gitti orada oldu, oraya gideceğin sürece eve gitsen bile çıkarmamalısın.
E işte he, onu diyorum.
Çıkarırsan kabul edilmiyor yani.
Çok büyük de takipçilerimi gördüm dün. Yani gurur duydum. Böyle bir şey gerçekten yok. Ee, buradan Esma, Esma yok Esma mıydı? Sema. Buradan Sema ablam beni izliyor. Ona. Havva ablama, Havva ablamın kızına Ayşegül'e. Ondan sonra Cim'e, Neriman ablaya, onun yanında oturan Ayten ablaya. Buradan izliyorlar beni. Havva ablam zaten sabah yorum yapmış o yayla videoma. Ve onun gibi bütün takipçilerime buradan da kucak dolusu sevgilerimi, selamlarımı yollarım. Gerçekten yaz, dile bana sabahleyin Havva ablam yazmış ki Filiz, göründüğünden daha tatlısın. E, daha hani videoda daha şey görünüyorsun. Nasıl diyeyim? Kendini beğenmiş gibi değil de daha e, tertipli, düzenli gibisinden ben size diyeyim. Çok güzel yazı yazmış oraya. E, ama daha samimi, daha içtensin. Hiç büyük gönüllülüğün yok. Yok canım, benim öyle bir şeyim yok canlarım. Allah'ıma çok şükür karakterimden çok eminim. Yani biz böyle gördüğünüz gibi deli akıllı, dere aşağı aşağı, yukarı yukarı.
Kimseye yemem yedimem da. Öyle bir karakterim var. Öyle devam ediyor yani. Öyle canlar, beni gören de Trabzonlu gelin demiyor. Binde biri diyor. Oy pullu mu gördük değil, pullu mu derim Erdoğan'a ki. Erdoğan gene pullu bağladım derim. Diyor ki sana hatun ikinci kanal açarsam diye. Ona da diyor pullu gelin ismini takacağım. <laughs> Ay Allah, çok güzeldi ama. Zaten akşamüstü daha çok serinlediği için akşamdan daha çok saray orası. Bana destekleriniz için hepinize çok teşekkür ederim. Sağ olun, var olun. İkinci kanal işini biz yapamazdık canlar. O çok zor. Onu yapanın kocası işe gitmeyecek. Daha çok destek verecek olsun. Biz bir tane yapamayız. Buraya her gün bir içerik yükleme kolay değil yani. Çok büyük de kağıt kürek işi var. E, şeye de selam söylüyorum, dur. Eyleme. Eylem Tayyar ablama da buradan selam olsun, kızına da. Ondan da bak zor oluyor.
Zor oluyor değil mi? Zor oluyor. Yani hepsini, isimlerin hepsini aklında tutma.
Zaten benim isim tarih aklımda tutma, bak hep diyorum. İsim tarih ben aklımda tutamayırım. Mesela biri davet ediyor. Filiz pazar günü işte doğum günü var gel. Diyorum kızım pazar günü değil, pazar gününden birkaç saat önce gene söyle bak. Beni tanıyla yani söylüyle bak sürekli. <laughs> Ay şimdi bir sürü düğün davetiyesi, kına davetiyesi var. Hepsini vitrinin kenarına dizdim ki unutmayayım diye. Gerçekten hepsini oraya dizdim bıraktım. Unutuyorum ne bileyim abi, koronadan sonra daha fena oldum. Zaten unuturdum da. Öyle canlar, köfte etmek, balık etmek, hamsi. Ondan sonra künefe, mısır, dondurma.
Aş, ha şimdi de geçen internette e, şey yaptım. Televizyonlar olsun kay, e, hani kaynaklarına kaydırmıyorlarmış. Bilmem bir, bir uyarı sistemi varmış. Onu kapatmışlar. Ortalıkta bir e, şey dolaşıyormuş.
Ne?
Hastalık dolaşıyormuş. Herkes dikkatli olsun.
Allah korusun.
Ha bu Ukrayna Savaşı'ndan dolayı bir mikrop o patlamalardan şeylerden bir mikrop ortalıkta dolaşıyormuş. Avrupa genelinde bütün şeyleri kapatmışlar. Uyarı sistemlerini kapatmışlar.
Bilemem artık, ben okumadım da. Ne derdim size, unuttum ha gene. Bir şey derdim.
Ha bu sakal yakıştı mı derdin?
Geçti. Yakıştı hacım. Ha buraları alamam, buraları.
Ha, alacağım da işte.
Buraları düzelt. Yakıştı dedik de sen de hepten bırakma kendini yani.
Yok ya be, ben öyle güzel al- şey yapacağım da.
Erdoğan söz verdi bana, beni Ümre'ye getirecek en yakın zamanda. Çocuklarımız, kendi, ben inşallah. Allah'ım hepimizi
Allah nasip eylerse hayırlısıyla. Dilim de dönmedi. Allah nasip eylerse hayırlısıyla gideceğiz.
inşallah.
Öyle canlar. Dün onu derdim size işte. Geldi gene aklıma. Yanımızda da şey var. Oturduğumuz yerde biz yere serdik, çul, açtık şemsiyemizi, oturduk mu? O Neriman abamın da damatı orada görevli. Orada beni izleyen takipçimin damatı görevli. Dedim ki şey, o Ekin Uzunlar çıktı ya, Zeynep de onu çok seviyor şarkılarını. Ben de seviyorum. Dediler ki Filiz arkandaki şeydi. O evin adı nerede o?
Hı? Um, Wohnwagen.
Türkçesi?
Şey, e, kemping arabası.
Hiçbirini diyemedin ama.
Yani hani kemping arabası arkası e, şey e, hani küçük bir daire gibi.
İstediğim cevap değil yani. Hani konteyner gibi evler var ya böyle siz anladınız. Çekide sürü de gidiyor kalıyor suzun içinde de yolda ev gibi aynı.
E, kemping diyorlar Türkçe'de.
Türkçe, Türkçe kemping değil o evde.
Kemping değil mi?
Hayır.
Allah Allah.
Ondan sonra cime e, şey dediler ki aa dediler söyledi ama adamın konseri bitti. Aa senin arkandaki yerin içinde dediler. Dedim onun için ben millet bekliyor ya burada dedim. Az yavaş ki tabiri radar koyarlardı o. E, dediler he. Dedi Zeynep ki anne keşke resim çekilseydi bundan. O çocuk da bizi duydu mu Neriman abamın damatı bak selam olsunlara burada. Dedi ki sen küçük kız dedi. Yok güzel kız sen dedi resim mi çekilmek istiyorsun dedi Ekin Uzunlarla. Zeynep de utandı etti abla. Yok uşak şok oldu ama. Dedim istiyor ama abi oraya girmek girebilir misin oraya? Adam abla sararak aldı gitti. Kafasını bile havluyla kapattılar da soktular onu arabayı.
<laughs> Kaçırarak desen daha iyi.
Kaçır, kaçırdılar onu yüzünü gözünü bile kapattılar. Dedi ki gel bakayım benimle dedi. Aldı Zeynep'i hemen o şeyin karavan bak karavan. Kemping değilsin karavan. Karavan arabasının içine soktu onu. Hemen kapıyı tıkladı attı Zeynep'i içine dedi anne hemen resim çekildik dedi. Yan yana azıcık da sohbet ettiler. Dedim e, resimleri senin telefondan çektin. Aldı WhatsApp'ımızı. Attı bize resimleri. Uşak o kadar mutlu oldu. Diyorum ki o da bizim gibi bir insan. Tamam sanatçı da ben sanatçı da olsa peşine koşmam yani. Kesinlikle öyle bir de huyum var. E, konuşursak sohbet ederim ama o sanatçı geldi. Elimi kolumu kaldırayım, cırlayayım. Öyle sevmiyorum öyle bir şeyleri.
Aynen.
O da benim bizim bir abla diye koşsana diye yanında duruyor senin diye sanatçı koşsana. Dedim niye koşacağım, o da bizim gibi daha iki ayağı iki eli var. Ama kızım istediği için o abisi de ona e, çok güzel çocuk olduğu için sevinsin diye bir jest yaptı. Buradan onlara tekrardan çok çok teşekkür ederim. Ben bile şok oldum yani. Kırmadı bizi. Bir kelime biz demedik yani çektirir misin diye. Kendi dedi. Kırmadı bile değil. Bize söz bırakmadan kendisi benim çocuğumu sevindirdi. Onun da eşine, çocuklarına çok çok selamlar. Gerçekten sevgiler. Gurur duydum bir kere daha. Hepsi ucuzla.
Çocukları sevindirmek ne kadar büyük sevap olduğunu bilen bir kişi işte.
Çok az çok. Neriman abamın ailesine bayıldım.
Allah gönüllerine göre versin.
Vallahi dört tane çocuğu var. Dördü de evli. Buradan selamlarımı tekrar tekrar yollarım.
Yani ha böyle duruyoruz ya canlar, olduğumuz yerde bir yere çıkı görmüyorsun da insan da tanımayız. Gerçekten bak. İnsan gezecek. Çalışmada çalışacaksın, gezmede gezeceksin, yemede yiyeceksin. Kimsenin de eline bu dünyada bakmayacaksın. Kimseye de gebe kalmayacaksın. Kendin yapacaksın her şeyini. Ben bunu her zaman derim ama güç olmadı mı yapamayız tabii ki de. Ama Rabbim güç versin, çalışalım. İn, dışarıda da insan varmış ha. Vallahi dışarıda da insan varmış.
Niye olmuş ya?
Gerçekten. Kurudular Erdoğan, yendiler.
Yandılar da yarını bekleyecekler gene de. Yaprak astılar.
Bahçemize, bahçemize geldik. Canlar bu videomuzda bu kadar olsun. Şimdi size buradan videolar tabii ki çekeceğim. Erdoğan da size bir şey derse buyursun dersin. Ha burada da bir resim alalım. Gel hacı.
Al bakayım abla hacıyla yan abla yan yan. Ya da şöyle mi bakayım?
Niye bu kadar sert şey veresin, poz veresin? Ha böyle
Yok yani bir hale ben bile bile şey yapmıyorum yani.
öyle bir kaşın havada kime hava atarsın, hayırdır?
Böyle mi yapıyor?
Bak böyle yap bak. Korktum ha. Lan olduğun gibi ol, olduğun gibi. Gel. Ama yakışıyoruz bak, isteyeceğim seni anamdan sonunda.
Ararım biraz sonra bakalım alır mı seni bilmiyorum ya.
Vereceğim beni sana. Annem beni aldı, annen senden önce. Gidi sen geç kaldın.
Şuraya bak sakala bak ya. Yakışıklı adama ne yakışmıyor?
<laughs> Hadi öpüyorum sizi canlar.
Herkese selam olsun. Kendinize iyi bakın.
Hoşça kalın.
Parmak atmayı unutmayalım.
Ula öyle deme deme. Kendinize iyi bakın.
Saadettin Teksu.
Hoşça kalın. Buna bakma.
<laughs> Hoşça kalın.
Tanıdığız Erdoğan, ne yapalım? Hoşça kalın.